El Salvador'daki bu hapishaneyi duymuşsunuzdur. Aynısı Türkiye'de de isteniyor. Özellikle son dönemde suça sözde sürüklenen çocuklar ve benzeri olaylar için Türkiye'de de El Salvador'dakine benzer bir hapishane gerekiyor yorumları arttı. Bu saç tıraşı da yasaklanmıştı zaten yakın zamanda ülkede. Malum Türkiye'de cezaevleri artık bir otel olarak görülüyor ve içerisindeki insanlar pek de cezaevinde kalıyormuş gibi görünmüyor. Bahsettiğimiz hapishanede ise tam izolasyon var. Mahkumlar hücrelerde çıplak beton üzerinde uyuyor. Yatak, battaniye veya kişisel eşya bulundurmaları yasak. Hücreler aşırı kalabalık olduğundan çoğu zaman mahkumlar yan yana, sırt sırta veya diz çökerek uyumaya mecbur kalıyor. Sürekli gözetim altındalar. Gruplar halinde zincirlenerek hareket ettiriliyor, saçları kazınıyor ve dış dünyayla temasları kesinlikle engelleniyor. Günde iki kez tatları olmayan basit yemekler veriliyor. Spor, eğitim ya da rehabilitasyon yok denecek kadar sınırlı. Günler hücrede kapalı kalarak tamamen disiplin içerisinde geçiyor. Bu hapishane kurulduğundan beri El Salvador'da suç oranı yüzde doksan sekiz azalmış. Ülkemizde kışı geçirmek için bile cezaevine girmek isteyen insanlar varken sosyal medyada bu hapishaneden Türkiye'ye de lazım yorumlar giderek arttı. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.